Hiçbir kadın aşağılık ve alçak davranışlara mahkum değildir. Kadınlarımızın toplum içinde olan veya olması gereken muteber ve muhterem mevkileri insani gelişmişlik düzeyimizin alameti farikası, milletler mücadelesindeki en muhkem, en müessir kozumuzdur. Bugün kadınlarımız hayatın her yerinde, her safhasındadır. Nitekim kadınlarımız bazen usta bir gazeteci, bazen marifetli bir iş insanı, bazen müstesna bir siyasetçi, bazen gerçek bir edip, bazen bağında bahçesinde bir emekçi, bazen tezgahtaki alın teri, bazen topraktaki bereket izi, bazen gönüllerdeki zerafet pırıltısı, bazen sırtımızdaki merhamet pışpışı, bazen bir münevver, bazen hakikatleri arayanlar için bir deniz feneridir.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine göreceksiniz. Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Görün mazlumun öcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz.
Bütün kadınlarımızın çehresi ışıklı, üstelik bakışları aydınlık yarınların müjdesiyle doludur.
Görün mazlumun.
Kadınlarımız göz nurudur, baş tacıdır. Üzerinde yaşadığımız vatan coğrafyasının bir yükünü sevdayla omuzlayan aziz millet varlığının ana direği, ana yüreği, ana fikridir. Bozkır'ın tezenesi merhum Neşet Ertaş'ın dediği gibi, kadınlar insandır, bizler ise insanoğluyuz.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz. Görün mazlumun öcünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz. Görün mazlumun.
Çünkü kadın annedir, kadın eştir, kadın yuvadır, kadın insandır, ailenin temel direğidir.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz.
Kadın toplumun aynası, geleceğimizin ümit ateşidir.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi. Kör olsanız yine bizi göreceksiniz.
Kadın elinin değdiği yerde, kadının olduğu her zeminde fedakarlık vardır, sağduyu ve sabır hakimdir.
Görün mazlumun gücünü, kralı tahtı tacını, şu garip Türk'ün gücünü göreceksiniz.
Türk kadını kahramanlıklara imza atan, devleti ebed müddet, milleti ebed müddet anlayışına emek ve güç veren iradedir.
Görün mazlumun
Fikrimizin temeli millettir. Fiziki varlığımızın, fiili vakarımızın teminatı yine millettir. Ve millet dediğimiz cevher, eşrefi mahlukat olan insanla mündemiç, insandan mürekkeptir. İnsandan mahrum bir duruşun, insana mesafeli bir davranışın sonuç vermesi, buna da siyaset denmesi akla aykırı, inançlarımıza ayrıktır. Kadın hakları denildiğinde insan haklarını anlarız. İnsan onuru denildiğinde aynı zamanda kadın onurunu algılarız.
Çağırıyor bizi mazi, ya şehidiz ya da gazi.